Merhaba. Bugün bomba gibi bir video ile daha sizlerleyim. Bugün yine Hayday'dayız. Evet, bugün size bayağı ilerleme kaydettiğimi göstermek istiyorum. Şu şekilde göstereceğim. Eğer açılırsa oyun. Evet. Açıl, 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 açıl. Evet, hala açılmadı. Evet, şimdi şunu şöyle koyalım. Tamam. Şimdi ne demiş? Hayır, üzgünüm. Tabii al bakalım burada. Şurada bir sürü inek yemi yaptım. İneklerimi açtım bu arada. Söyledim mi bilmiyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi her şey var. Evet, ineklerimizi açtım. Tamam. Biz bayağı bir mısır yaptım ben. Şöyle göstereyim. Bayağı bir mısır kastık. Şuradan ödül alalım. Bakalım bakalım. Hemen fasulye ekeceğim. Çünkü ineklerin yemi için çok önemli. Diğer yerlere de şu şekilde mısır ekliyoruz. Evet, zaten bütün yemler bundan yapılıyor. Mısır ve samandan yapılmış tavuğun. İneğin de şeyle ne şunun adı? Soya fasulyesiyle mısırdan yapılıyor. Bu şekilde yani bayağı bir ilerleme kaydettim. Ha, bu arada bunu söylemedim. Mandıra açtım ben bir tane. Yani süt yok. Tamam, neyse. Hemen şuradan Greg'e gidelim. Bakalım orada neler varmış. Şuraya inelim. Bakalım bakalım. Bunlar bizim işimize yarayacak şeyler değil. Tamam, çıkalım buradan. Adam bayağı iyi tarım yapıyor.
Öyle alalım sonra. Eve gidelim. Biz daha 6 seviyeyiz. <laughs> Evet. Ekmek yapamıyoruz. Abi acayip fakirledik. Yemin ederim. Dünyadaki en fakir kişilerden biri olduk ya. Patlattım burayı. Tamam. Şöyle depolamayı arttır desem ne istersin? Onda bunları istersin. Ya işte çok fazla istiyor. Acayip fazla istiyor. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bay bay.